Araba geliyor. Tarkan abi başı sağ olsun abi. Tarkan abi başı sağ olsun abi.
Tarkan Bey başı, Tarkan abi başı sağ olsun.
Ön taraf abi.
Açın ortayı. Tamam, iki metre gidecek abi geri.
Biraz geriye doğru gelelim mi abicim? Geriye doğru. Abi lütfen. Araba yapışmayalım. Geriye doğru gelir miyiz? Araba çıkacak.
Arabayı alayım mı abi, burada kalsın mı? Kenara çıkın abi, kenara çıkın, kenara çıkın.
Abi müsaade, müsaade abi, müsaade.
Tamam tamam, bırak abi.
Geri geri gidiyorsunuz, merdiven var arkadaşlar.
Şurada bir ufak bir çukur var.
Merdiven var, dikkat edin.
O da cenaze sahibi. Annesi.
Çok yakınları bir de
Kapatmayın da cenaze buradan gelecek.
Arkadaşlar.
Burayı bir kere açalım bir. Abi yolu bir açalım. Açın abi.
Arkayı kaldırın yukarı.
Arkadaşlar arkayı. Tamam tamam amca.
Solu biraz kaldırır mısınız?
Solu kaldır biraz.
Oradan kaldırın biraz.
Tamam, basın buraya kadar. Kapat abi.
Bırak. Geçmişlerimizin ruhuna, şehitlerimizin ruhuna, Allah rızasına.
Şey yapalım. O da yanındaki hemen kısa boylu.
Neşe Tevetoğlu merhume teyzemizin ruhunun şad, mekanının cennet olması için rıza lillahi teala Fatiha. Kıymetli Müslümanlar, birbirimize girmeyelim, yavaş bir şekilde cenazeye alalım, koridor açarak. Yavaş bir şekilde lütfen. Buyurun.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş merdivenlere gidiyoruz.
Sağına gel, sağına, sağına gel. Sağına doğru geç.
Merdivenlerden dikkat.
Bırakın abi, bırakın. Fazla kalabalık olmasın. Kal öyle.